Sınıfı geometri dersi A, B, C noktalar verildiğinde bu üç noktanın arasında bölgenin kalan bölgenin alanı arkadaşlar. Bunu çalışacağız. Bugün tabii ki 17.01.2013 arkadaşlar. Şimdi mesela A 1'e 1, B 6'ya 1, C 5'e 5'e 4 noktalar verilsin. Bu üç nokta arasında kalan bölgenin alanı nedir? Soru bu. Evet, denemede vardı. Bir de pazartesi günü bir daha deneme olacağınız için bu soruyu hemen masaya yatırıyorum. Anladınız mı? Bir soru bir soru. Buna benzer bir soru bu pazartesi günü denemede gelebileceğini düşünüyorum, öngörüyorum. Tamam. Eller açık, arkanıza yaslanın. Dileyen ben ders anlatırken yazabilir. Çok isteyen, çok bilen arkadaşlar yazabilir. Tamam. Şimdi çözüm şöyle yapacağız. Bakın alan eşittir 1, 1, 6, 1, 5, 4. Tamam. Buraya sen şimdi 1, 1, 1 yazacaksın. Determinant çarpı 2. Şimdi bunu ilk defa karşılaşıyorsunuz siz. Şimdiden öğreniverin, tamam mı? Bunu şöyle yapacağız bakın. Demek ki bu determinantı çözeceğiz. 2 ile çarpacağız. En sonunda da çıkan sonucu mutlak değerini alacağız. Formül bu. Şimdi bir formül veriyorum şu anda. İyi de hocam siz formül vermezdiniz. Bunu niye veriyorsunuz? Arkadaşlar bunu öğrenmek zorunda olduğunuz bir şey. Yani mecburum vermeye. Bunu kısıtlamama imkan yok yani. Tamam. Şöyle ki bakınız. Şu 1, 6, 1 var ya. 1, 6, 5 var ya şu sütun halinde. Artı, eksi, artı. O sütunu böylece yazdım ben. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bura dursun. Ben size bir şey anlatacağım. Sonra da burayı vereceğim. Şurada bir şey anlatacağım. Bir A matrisi 1, 2, 3, 4, 2 çarpı 2 tipinde verilsin. Bu matrisin determinantı diye 1, 2, 3, 4 alınabilir. Burada 1 çarpı 4 eksi 2 çarpı 3 eşittir 4 eksi 6'dan bu matrisin determinantı eksi 2'dir. Başka bir matrix verelim. A matriksi A, B, C, D olsun. A matriksinin determinantı A, B, C, D olmak üzere. Bu değer A çarpı D eksi B çarpı C'dir. Bu kadar.
Bir örnek daha yapayım size. Çok sevdiğiniz bu Matrix konusunu. Bunun filmi bile var. Matrix. Duydunuz mu? Matrix.
Bunun üçlülerini anlamıyor.
Matrix. Yani bununla bağlantılı. Tamam mı? Matrix.
Hani o üçlülerden de o
Bak şimdi. Mesela 1, 4, 2, 5, 3 mesela. Bu Matrix'in determinantı nedir? Determinant deyince böyle çizgi çekiyoruz. Matrix köşeliydi. Determinantı nedir? 4 çarpı 3 eksi 5 çarpı 2 12 eksi 10 2'dir. Burayı anlamayan var mı? Tamam. Zor mu? Yok. Şimdi şunu yapıyoruz. Bak gelelim bu soruya. Dikkat ederseniz 2 çarpı 2 tipinde matrislerin determinantı böyle hesaplanacak dedik. Fakat burası 3 çarpı 3 tipinde bir matrix. Bak iyi düşün. 3 çarpı 3 tipinde bir matrixin determinantı bu şekilde hesaplanacak. Şu an anlatıyorum. 1, 6, 5 diyeceğim. Sonra bak şimdi. Şu 1'i kapatıyorum. Burayı kapatıyorum. Kalan yer 1, 1, 4, 1 kaldı ya.
Onlar mı çarptı?
Şimdi evet bak. Orayı alıyorum şimdi. 1, 1, 4, 1'i bulacağım. Sonra 6'ya geldiğince 6'nın olduğu yeri bu sefer kapatacaksın. 6'nın sağını ve 6'nın üstünü kapatacaksın. Ne kalır? 1, 1, 4, 1 kalır. Bak. 1, 1, 4, 1 kalır. Sonra 5'e gelince bu sefer 5'te de bak şimdi 5'in sağını ve solunu kapatıyorsun. Hani yukarıdan aşağıya ve buraya. 1, 1, 1, 1 geliyor. Evet aferin. 1, 1, 1, 1 geliyor. Bak. Şurayı biraz şey yapalım. Şunlar burada kötü durdu. Onları şöyle yapalım. 1, 5, 6, 5, artı, eksi, artı. Şimdi bunları çözüyorum bak. Artı 1 çarpı 1 kere 1, 1, eksi 4 kere 1, 4, eksi 3 burası. Eksi 6 çarpı 1 kere 1 eksi 1 kere 4. Burası artı 18. Burası da 5 çarpı 1 kere 1 eksi 1 kere 1 0. Bunları topla yavru ceylan 15. Şimdi cevap ne? 2 çarpı 15'in mutlak değeri. O da 30'muş. Bu üçgenin alanı 30 birim kareymiş. Şimdi bu bir giriş oldu. Daha güzel bir çalışma yapmak istiyorum şimdi.
Artı eksi artı
Formülden, evet bravo. Evet üçlüler, dörtlü, beşli, altılı hepsinde aynı formül. İkili de basit bak. Bir daha bak çalışma yapalım. 4, 6, 2, 5. 8 bura eksi olsun. Bak şimdi. 4 çarpı 8 eksi, eksi 2 çarpı 6. Formül bu. Şu eksi formülden geliyor ortadaki eksi. O zaman 4 kere 8 32.
32 eksi
44. Doğru mu? Bunu anladınız mı? Tamam. Geçtim burayı. Bak şimdi. Ben şimdi cevabını bildiğim bir alan sorusu çözeceğim. Neden böyle yapacağımı açıklayacağım. Burası 0, 0 noktası A noktası olsun. B noktası 0'a 6 olsun. C noktası da bura B. Burada C noktası da 8'e 0 olsun. Sen bunun alanını biliyorsun ki. Bak böyle verirsem şurası 8, şurası 6, 6 kere 8 48, 2'ye böl 24 çıkmalı. Şimdi biraz sonra yapacağım çalışma aynı sonucu vermeli. Aynı sonucu verirse ben haklıyım demektir. Yoksa bir yerde hata yapıyorum demektir. Tamam. Şöyle ki bakın 0'a 0, 0'a 6, 8'e 0, 1, 1, 1. Determinant çarpı 2 mutlak değer A. Niye mutlak değer alıyorum? Sonuç determinantın değeri eksi bir sayı gelebilir. Ama alan eksi olur mu? Yani mesela az önce yaptığımız determinantlarda eksi sonuçlar vermişti, hatırlayın. Ama alanını istediğim zaman o determinantı mutlak değerini alacağım. Şey gibi düşün. Siz matematikte çözüm yaparken mesela çözüm kümesine eksi 2 alamıyordunuz hani. Öyle şeyler düşünün hani. Şimdi bunu çözeceğiz. Bak şimdi dikkat et.
0 0 8 artı eksi artı.
0, 0, 8 artı eksi artı.
O birincisini kapatıyorduk.
Tamam. Buraları kapat şimdi. Bak görüyor musun?
6, evet, 6 1.
6, 1, 0, 1. Bura zaten ben size bir şey söyleyeyim. 6, 1, 0, 1 zaten 0 bura. İçeri yapmama bile gerek yok. Burada 0. Bunu da yapmama gerek yok.
Şurada da 0 1 6 1 kaldı.
Şimdi burayı kapatıyorum bak. Kapat.
0 1 6 1.
0, 1, 6, 1. Görebildiniz mi? Evet, bura ne getirir? 8 çarpı 0 kere 1 0 eksi 6'dan 6 kere 8 eksi 48 getirir. Buraya yazıyorum.
2 çarpı eksi 48'in mutlak değeri.
Eksi 48. Bir dakika dur dur dur. Bu 2 değilmiş. 1 bölü 2'ymiş. Hata yapmışız. Az önceki soruyu da düzeltin. Burası 2 değilmiş. 1 bölü 2'ymiş. Tamam. Hani bulduğumuz şey neymiş? Mesela 3 nokta veriyor ya. O 2 çarpımı yani normalde biz 3 noktadan bütün bu paralel kenar gibi bir dörtgenin alanını buluyormuşuz. Yarısı şuranın alanı veriyor yani. Öyle düşünün. O zaman burası 1 bölü 2 çarpı eksi 48'in mutlak değeri de 24'müş.
O zaman 30 bulduğumuz yeri nasıl yaparız? 1 bölü 2 çarpı 15.
Az önceki o soru, hata yaptığımız soruyu düzeltelim.
Onu bir düzelt.
Tamam, düzeltelim. Ha, yavaş dur.
Evet. Bu evet 1 bölü 2 çarpı 15.
Tamam. 1 bölü 2 çarpı 15. O da 7,5. Hani şura cevap değil. 7,5 arkadaşlar. Burada anlaşıldı mı? Tamam. İlerleyelim. Bir soru daha çözelim bak. Heh. Bak şimdi. Gene bak.
Diğerinin cevabını vermedik.
Evet. Bak şimdi tamam, kafanız karışmış olabilir. Kabul ediyorum. Yani özür dilerim, hata yaptım. Tamam. Düzeltmeye gidiyorum. Şimdi gene böyle bir örnek yapalım bak. Bu sefer şurada bir nokta. Bak. Şöyle düşün. Bu mahsus dik olacak şekilde. Burası 10'a 0. Burası da 10'a bak 10'a 4 diyelim. Hani 4 birim. Elbette bu soruda burası 10 birim, burası 4 birim. 10 kere 4 40, 2'ye böl 20. Buraya kadar tamam mı? O zaman bak şimdi. Şunu söylemek istiyorum. Cevabın 20 olduğuna emin misiniz?
Ama oraların karesini almayacak mıyız?
Olur mu? Alan kız, kısa kenarla uzun kenar çarpımı 40.
20. Ha, alan
Dikdörtgensel bölgenin alanı ne? 40. 2'ye böl 20. Burada 20. Ben burayı soruyor bana. Buraya kadar tamam mı? O zaman ben şimdi yazıyorum. 0, 0, 10'a 0, 10'a 4, 1, 1, 1. Şimdi buraya kadar tamam mı? 1 bölü 2 mutlak değer alan. Acaba bu doğrulayacak mı? Buna bakacağım. Şimdi birçoğunuz 0, 10, 10'u alır.
0, 10, 10.
Ben 0, 0, 4'ü alıyorum. Serbestim bu konuda. Kimse bana bir şey diyemez.
7, 1. Şu.
1, 1, 1'i de alabilirsin. Neden 0, 0, 4'e göre ikinci sütun, bura birinci sütun, bura ikinci sütun, bura üçüncü sütun. İkinci sütuna göre açabilirim.
0 gelir.
Evet. Yalnız bir dakika acele etmeyelim. Artı, eksi, artı, eksi. Yani eksi, artı, eksi. Artı, eksi, artı, eksi.
Evet.
Bunu anladınız mı? Yani bunu şöyle yapıyoruz. Ellerimi göremeyen arkadaşlar için ufak bir hatırlatma. Artı, eksi, artı, eksi diyorsun. Şu artı, eksi, eksi, artı, eksi oldu burası ister istemez. Bura tamam mı? Sonra bak devam ediyorum.
Diğer birleri alırsak
Şimdi ben şimdi şu sıfıra göre açtığım için bunun sağını solunu ve dikeyini kapatırsam 10, 1, 10, 1 kalır. Zaten orası sıfır yani. Onu da şimdiden yazalım. Şimdi bu ikinci sıfıra geldiğimde bu sefer bunun ve burayı kapattığım zaman ne kalır?
0, 1, 10, 1, 10, 1.
0 1 11.
Orayı hoşuma gitmedi. Şimdi baştan orayı biraz uzatmak istiyorum. Tamam mı? Bak şimdi. Şöyle yapayım. Şuraları kapatıyorum. Ne kaldı? 10, 1, 10, 1. Burası zaten 0. Tamam. Şimdi şuraları kapatıyorum. Bak şimdi. Burayı kapatıyorum. Şu sütünü kapatıyorum.
0 1 11.
0, 1, 11. 0, 1, 10, 1. Burada 0'dan dolayı 0. Eksi 4'ün bak şimdi. Eksi 4'ün sağını solunu ve burayı kapatıyorum.
0 1 11 11.
O zaman 0, 1, 0, 1, 10, 1. Burası da eksi 4 çarpı 40 gelir değil mi? O zaman bak eşittir. 1 bölü 2 çarpı 40 mutlak değer 20. Evet. Şimdi oldu mu? O zaman formülü yazalım mı? Birlikte formüle ulaştık iyi kötü. O zaman formülü şuraya yazıyorum. Bakınız. Formülümüz şu. A, B, B, C, D, E, F. 3 tane nokta verilsin. Bu 3 noktadan oluşan alan 1 bölü 2 çarpı A, B, C, D, E, F, 1, 1, 1. Neydi bu? Determinant. Tabi bunun dışına da bir mutlak değer atalım. Bu kadar. Bitti soru. Determinant. Determinant.
Hocam bir de başta söylesenize.
Başlık söyledim ama bak en başta yazdım. A, B, C noktaların arasında kalan bölgenin alanı. Hani en başta üstüne bastırarak söyledim. Hem söyledim hem yazdım. Alanı dedim. A, B, C noktalı mektupların düştü. Kaç tane bakın 2, 4, 6 tane. Ha, bir tane de değil. Bak bak şurada da var. Şu kızın ayağının altında da var. Ne kadar mektup.
Hocam ABC bölgeleri arasında kalan alan mı?
Kıpkırmızı oldun ha. Evet. A, B, C noktaları arasında kalan alan. Peki aklıma bir şey geldi. Bir şey söylemek istiyorum size. Bak şimdi. Şşt, bak buraya. Şimdi A, B, C noktaları bir paralel kenarın köşeleri ise bak A, B, C, D desem, pardon, şöyle verelim. A, B, C, D. Şimdi bir paralel kenarın noktaları ise A, B, C. O zaman ben şu alanı bulurum.
2 ile çarpı 2 ile çarparsak
Evet. Şu taralı alan A'nın iki katı mıdır?
çarpı 2.
Hani şu A'yı buldun ya sen, şu A şurası. Burası A değil mi? Bunun iki katı
2.
iki katı tüm taralı alan demeyeceğiz. Pardon. Onu şöyle yapalım bir dakika. Taralı alan demeyeceğiz. Bak sen şimdi şu bulduğum yer A değil mi? Bir dakika. Şurada A. Tamam. Yani sen alanı bul. 2 ile çarparsan köşeleri A, B, C noktaları olan paralel kenarın alanı bulmuş olacaksın. Bu kadar.
Ya tabii ki 1 bölü 2 ile çarpmazsan o zaman paralel kenarın alanı bulmuş oluyorsun. Buraya kadar tamam mı? Tamam. Bir şey daha vereceğim. Konu bitti yani. Bir şey kalmayacak. Bak küçücük bir şey vereceğim. Şimdi düzlemde bak şimdi. Düzlemde A vektörü ve B vektörü verilsin. Bak konu anlatıyorum ha, düşünün. Ama biliyorsunuz Alp transfer metoduyla anlatıyorum. Alp transfer metodu, evet. Transfer metodu. Bu Alp transfer metodu neydi arkadaşlar? Alp transfer metodu bildiğimiz kavramlarla bilemeyeceğimiz kavramları bilmek demek. Yani ondan oraya zıplamak. Eğer bağlantı kurarak gidersek transfer etmiş oluyoruz bilgiyi. Bu sayede formül oluşmuyor. Şimdi A bak şimdi ha dur. Bizim A vektörümüz örneğin 1'e 6. Bak şimdi. B vektörümüz de örneğin 8'e 2 olsun. Buraya kadar tamam. Şimdi soru bana şunu soruyor. Diyor ki soru. Bu iki vektör arasında oluşan bölgenin alanı nedir diyor. Soruyu anladınız mı önce? Bir dakika. Tamam. Ben şimdi çözüm yapıyorum bak. Beni herkes sağ kulağını tutsun parmaklarıyla. Evet lütfen. Teşekkür ederim. Şimdi çözüm yapıyorum. Alan. Sorduğu alanı yazıyorum ben. 0, 0, 1'e 6,
1 6 8 2 1 1 determinant 1 bölü 2'yi mutlak.
8'e 2. Bu kadar bitti. Bırakabilirsiniz. Şimdi yeni bir formül verdim mi? Hayır. İşte bırakabilirsiniz kulaklarınızı. Şimdi arkadaşlar bir daha söylüyorum. Yani sen bu soruyu şöyle çözdün. Bu vektörün uç noktasının 1'e 6 noktası olduğunu biliyorsun. Diğer vektörün de uç noktası normalde noktasal olarak bakarsak 8'e 2 noktası olduğunu biliyorsun. Ve vektörlerin başlangıç noktaları 0'a 0'dı. O zaman soru şu formata dönüyor. Hani A 0'a 0, B 1'e 6, C 8'e 2 noktaları arasında kalan üçgensel bölgenin alanı nedir demek oluyor. Ki bunu da sen az önce öğrendin, biliyorsun. Bak size ilginç bir şey daha göstereyim. Bak şimdi. Alan eşittir mutlak değer 1 bölü 2 çarpı.
Bir şey sorabilir miyim?
Şimdi burada bak ben ne yapacağım? 0, 0, 1, 0, 0, 1. Ya hocam ciddi misiniz? Evet ciddiyim. Artı, eksi, artı. Bak modül, modül, modül. Yani determinant, determinant, determinant. Şimdi ben şimdi kapatıyorum. Bak görüyor musun? Sıfırı kapatıyorum. Ne kalır? Pardon.
1 1 1.
Sıfırın sağını ve aşağıya kapatıyorum.
6, 1, 2, 1. Kandırdım. 0'ı kapatıyorum. Bak 0'ın altını ve üstünü kapatıyorum. 1, 1. 8'e 1 mi ora?
Ama çapraz
Şurası 8'e 1 mi? Tamam. Şimdi 1'e geldim. Şu 1'e geldim. Bak. Kırmızıyla tarayayım. Şu 1'e geldim bak. 1'i ve burayı kapatıyorum. 1, 6, 8, 2. Şimdi devam ediyorum. Burası 0. Burada 0. Burası 1, 2 eksi 48'den eksi 46 değil mi? 46. O zaman cevap 1 bölü 2 çarpı eksi 46 mutlak değeri, o da 23'müş.
1 bölü 2.
İşte bu sorunun alanını da bu problemi de iki vektör arasında kalan bölgenin alanı da bu şekilde hesaplanacak. Eğer bilgiyi transfer etmezseniz, eğer bildiğiniz şeylerle yeni şeyleri kodlamazsanız o zaman ne olur? Arkadaşlar o zaman yani mahvolursunuz. Yani gerçekten çok ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Haberin olsun. Son bir şey daha göstereyim, sorularınıza cevap alacağım. Tamam? Sorularınıza cevap vereceğim. <laughs> Pardon. Şimdi bak. Mesela siz bunu öğrendiniz ya. Ben size 1, 2, 1, 2, 3, 1, 0, 0, 0, 4, 1, 0, 0, 2, 1, 0, eksi 2 mesela. Bunu yapalım.
1 bölü 2 oldu.
Evet. Şimdi bak buranın,
Hocam ben ikinci adım aldım. Şöyle.
evet 1, 2, 3, 4'ü ikinci sütundan açıyorum. Aferin size. İkinci sütundan açarım. Doğru mu? Çünkü 1, 0, 0, 0 gider. 1, 0, 0, 0, pardon. Bir dakika dur dur. Bir dakika 1, 0, 0, 0. Buraya kadar tamam mı? Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı. Bunları bir yazalım önce. Eksi, artı, eksi, artı. Buraya kadar tamam mı? Bir dakika. Şimdi ben birden dolayı şurayı kapatıyorum, şurayı kapatıyorum önce evvela. O zaman ne kalır? 2, 0, 2, 2, 1, 0, 3, 4, eksi 2 kalır. Bunu anladınız mı? Tamam. Diğerlerini bulmama gerek yok. Çünkü onlar 0. Yani ben bu sorunun cevabı artık burada gizli. Cevap eksi şu determinant. Doğru mu? Şimdi ben özel olarak bak şimdi.
Burada bir şey yapacağım.
Sadeleştirmiş olduk yani, değil mi hocam?
Bir dakika. 2. Bir dakika. Şurayı 0 vermiş olsaydım, hani öyle yapayım da soru biraz basitleştiriyorum soruyu, tamam mı? Bilerek. Şimdi tekrar ikinci adıma göre yapacağım. O zaman şu eksi 1'den dolayı eksi 1 dursun. Tamam. O var. Şimdi artı eksi artı eksi. Yani şu 0 0 4 artı eksi artı eksi. Buraya kadar tamam mı? Şimdi şu mutlak şeyleri onları hesaplamayacağım. Şu eksi 4'e göre bak şimdi. Yani şuraya göre açacağım. Doğru mu gidiyor muyum? 2 2 2 0 2 2 2 0. O zaman cevap eksi 1 çarpı eksi 4 çarpı 2 kere 0 eksi 2 kere 2'den eksi 1 çarpı eksi 4 çarpı eksi 4'ten eksi 16'dır.
Bu artı evet, 16.
Eksi 16.
Eksi 4 nereden geldi?
Şu 2 kere 2 ya.
Hayır, şu dur başıma dur.
Bu eksi 4 bunun katsayısı ya. Hani biz şey yaptık ya, şu 1, 0, 0, 0'ı buraya yazdık ya, 1, 0, 0, 0'ı. Şimdi burada 0, 0, 4'ü 0, 0, 4 diye yazdım. Ben size o zaman son darbeyi vuralım arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bu anlattığım 11. sınıf 2. dönem son konusuydu. Evet. Ama ilginç bir şey. Siz bunu bugün öğrendiniz. 11. sınıf 2. dönem son ayın konusuydu. Matrix ve determinantlar. Ha, size bir ilginç daha bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar ben bugün tamamen alt transfer yaptım. Nasıl biliyor musunuz? Lise 11. sınıftaki konuyu aldım, anlattım. Zaten bu konuyu öğrenmek zorundasınız. Bak şimdi. Oysa ki şu an 10. sınıf geometri kitaplarını açtığınız zaman benim bugün verdiğim şeyler için farklı 3 tane formül veriyor. 3 tane formül veriyor. Sen o 3 formülü şu an öğrenmedin. Çünkü sen o 3 formülü öğrenseydin 12. sınıfta sınava girdiğin zaman o 3 formülü hatırlamayacaktın. Çünkü eğer formül ezberleyerek ilerlemeye çalışırsanız sınavda hiçbir formülü ezberleyemezsiniz. Bunda anlaşalım. O yüzden ben tas tamam bugün alp transfer yaptım. Tuttum 11. sınıftaki konuyu getirdim. Çünkü bak şöyle söyleyeyim ben sana. 10. sınıfta bu problemleri çözebilmeniz için verilen formül sadece 3x3 tipindeki matrixleri çözüyor. Fakat benim size verdiğim bu formül değil 3x3, 4x4, 5x5, 6x6, 8x8, 10x10, yani 100x100 tipindeki bütün matrislerin çözümünü veriyor. Ama 10. sınıfta verilen formül sadece 3 çarpı 3'ü çözebiliyor. Hani bak ve ileride onu kullanmıyorsun artık. Bu metodu da öğren, yani iki metot veriliyor sana. 3 çarpı 3 için Sarrus metodu veriliyor. Sonra benim bu verdiğim metodun adını şu an unuttum. Bu metot veriliyor. Tamam. Ama işte sonra Sarrus'u unutun diyecekler size. Ha, o yüzden ben sizi yormuyorum. Bu metodu veriyorum. Alın, kullanın. Sizin olsun. Bitti ders. Sen söyle, sor sorularını şimdi.
Ben şey soracaktım, hani biz öyle en kolayından alıyorduk ya, her yerden alabiliriz ya.
Her yerden alabilirsin. Evet. Satırdan al, sütundan al.
Çapraz olmaz.
Çapraz alınmaz ama. Evet.
Şey hocam mesela şu birinci kısımdaki 2'nin başı eksi olsaydı 2. Evet. Onun başı eksi olsaydı artı, eksi bir de eksisi var. Artı mı olur?
Öyle gidecek mecbur yani. Buradaki eksileri de göz önünde bulunduracaksın yani. Yani bu sayılar işaretli yapacaksın yani. Mecbur. İyi, son olarak bir soru daha çözeyim bitsin.
Yani hocam.
Zil mi çalacak? İyi o zaman hadi geçmiş olsun.